Arkadaşlar, bugünkü videomda size <clears throat> Assault Line C S oynayacağız yine. Şuradakini tepeye koyalım. Hatta sil gitsin soğandalık, gerek yok yani. Hmm. Join server diyemiyorum çünkü sıkıntı yaptım. Tamam. Ay senin reklamına şimdi. G T A'daki nasıl arabanıza plaka yazacağınızı gösterebilirim. İfruit'ten ben yazmıştım zaten. İşte G T A beş olduğunu itiraf, yani gösteriyorum size G T A beşin olduğunu. Ee, kendi adınızı yazıyorsunuz, şifrenizi falan. Singing diyorsunuz. Ha, hatta burada bir köpek oyunu daha var. Yani plakanıza yazı yazmak için bunu kullanabilirsiniz. Ee, Los Santos Customs'a giriyorsunuz. Geç bunları, üstüne tıklayıp geçiyorsunuz. Ee, evet, açılıyor. Burada kendi şeyinizin Arda Türk oyuna ekleyebilirsiniz yani. PlayStation dörtte oynuyorum. PlayStation üç yok yani. PlayStation dört. A B C Plate ben Sarp sıfır beş yazdım. Ama kesinlikle içinde bir sayı almalı. Bunu yaparsınız. Ben değiştirmeyeyim şimdi. Uğraşmayayım. Bir de buradan Cop Dog'u göstereyim size. Çok eğlenceli bir oyun. Köpeğinizle oynuyorsunuz ve köpeğinize buradan hareketler öğretebilirsiniz. PlayStation üçe ya da PlayStation dört'ü fark etmez. Her yerde var. Yani anlayabileceğiniz gibi. Köpeğim sıçmış benim. Alıyoruz eldivenimizi. Atıyoruz çöpe. Lan uyan lan şerefsiz. Uyuyor bir göz orada. Uyan. Tamam. Çok ee, ne içmek ister? Çok şarap içmek ister. Aynen. Al çok şarap iç. Biraz da yanında tavuk nabatı. Bunları böyle koyuyoruz. Daha çok yemek ya. Şerefsiz misin? Şerefsiz misin? Şerefsiz misin? Ye bunları çocuk. Ye bunları. Hadi sana şarap koydum. Şarabını iç köpek. İçmiyorsun ha, iç iç. Oh, kafa gitti bum bum. Ne yaptın? Ay koymaz olaydım. Sarhoş oldun. Kustun oraya. Tamam. Sana en iyisi su. Taze su verim.
Al bunu iç. Musluk suyu. Bunlarla kusma artık. Hı, tamam. Su ihtiyacın kalsın. Biraz seninle oyun oyna. Hadi mayo çalmaca. Evet beyaz. Bikinileri çalalım dostlar diyor yani. Evet, buraya gelen bikinilerin hepsini alacağız. Bak böyle bikinileri koparacaksınız. Oyunun amacı bu. Evet, bak şurada bikinili birisi var. Evet. İnsan, insanlara bulaşmayın yatan. Size saldırıyor. Bak bana dalıyor. Böyle bir oyun. Köpek bana dalıyor. Ama zaman yetmedi ya. Ben daha çok yapardım. Zaman şeyleri de var, alabilirsiniz onu. altmış beş bin puan. Çok küfür ediyorum. Bir de arabayı koruma. Bir de kız arkadaşını koruma var. Başka ne var bakalım. Sizinle beraber hepimiz. Evet, buradan manual G T A beş. Evet, fotoğraflara bakalım başkalarının çektiği. Sayfayı açıyor oradan tepeden. Bizim için Rockstar'ın sayfalarına giriyor. G T A, G T A beşte bilmediğiniz şeyler için beni sorabilirsiniz. Ben G T A beş yani iyi bilen birisiyim. Evet, devam ediyoruz. Bu resimler çok şekil. Ya yeni arabaların resimlerini koymuşlar. Süper arabalar. Ben G T A beşte seksen milyonum var yani. Zenginlik, zenginlikten bir sorun yok yani benim için. Size gösterebilirim ama şöyle bir gösteri yapabilirim. Şu andalık. Fotoğraf var. PlayStation'a bağlayamadığım için buradan gösterebilirim. Bakın. PlayStation dört ve kolu G T A beşte görüyorsunuz. İşte bunlarla oynayacağız. Ama daha PlayStation'a bağlayamadık işte. O kadar. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Bugün İfruit'i tanıttık. Hepinize bay.